Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu başımıza gelen deprem felaketinden sonra e, biz de boş duramadık haliyle. Elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret ediyoruz. Elbise, etek, kışlık, e, özellikle tesettür kıyafetlerine çok ihtiyaç olduğunu öğrendik. E, tesettür kıyafet dikiyoruz. Çarşaf-ı şerif Allah'ın izniyle bir arkadaşımız yardım ediyor. O bir türlü çarşaf e, çıkartıyor. İnşallah bunun dağıtımlarını İsmail Ağa cemaatine gönderip Rabbimin izniyle e, oradaki e, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize dağıtılacak. Öncelikle e, tabii ki orada e, vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalan yaralılarımıza da Rabbim acil şifalar versin. Rabbim Şafi ismi hürmetine şifalar versin inşallah. Allah'a emanet olun.
Amin inşallah. Ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Rabbim şifa versin. Ölenlere rahmet diliyorum. Ee, bize destek olan maddi manevi bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza yani dua ediyoruz. Onlar destek olmasaydı belki bu kadar yapamayacaktık ama elimizden geldiği kadar karınca misali biz de bir şeyler yapıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.